Efendim şu an sizlere Gaziantep'ten sesleniyoruz. Yolculuğumuzu hız kesmeden de devam ediyoruz. İşletme yetkilimiz, işletme sahibimiz Mehmet Akdoğan bizleri konuk aldı.
Evet.
Şimdi sektörle ilgili bilgiler alacağız. Dekorasyon sektörü diyeceğiz, mobilyacılık sektörü diyeceğiz.
Evet. Evet.
Ama öncelikle tanıyalım. Mehmet Akdoğan kimdir efendim?
İşte 85 yılında bu işe başladık. Çıraklıkla başladık.
Nasıl başladınız çıraklıkla?
Çıraklıkla başladık. İşte 90 yılında Bursa'ya gittim. Bursa'da devam ettik bu işi. 8 yıl.
Bursa İnegöl biliyorsunuz ki mobilya denince akla gelen Türkiye'de önemli yerlerden.
Evet. Evet, evet. Biz orada genelde proje üzeri çalışıyorduk. Yani projeye dayalı işlerden yapıyorduk. İşte 98'den tabii tekrar geldik. 98'den beri de devam ediyoruz aynı şekilde.
Memleketiniz burası ama.
Burası, evet burası.
Peki gelelim dekorasyon deyince aklımıza nereler geliyor?
Gaziantep.
Sosyal alanların nerelerinde sizleri görebiliyoruz?
Yani eve, bir eve, iş yerine ne lazımsa hepsini yapıyoruz yani.
Neler lazım oluyor genelde?
Mesela ne oluyor? Mutfak dolapları oluyor, kapılar, vestiyerler, mesela yatak dolapları oluyor, iş yeri dekorasyonları oluyor, mağaza, mobilya mağaza işte dekorasyonu, her türlü dekorasyonu yapıyoruz yani. Genelde evet, evet, hepsi var bizde yani.
Aklınıza mobilya denince ne geliyorsa ne mutlu sizlere.
Evet,
Peki kullandığınız segment ürünlere biraz değinelim. Şimdi mobilya var, mobilya var, dekorasyon var, dekorasyon var.
evet.
Hangi segment ürünler kullanıyorsunuz?
Bizim genelde dekorasyon bizimki. Projeye dayalı işler yapıyoruz yani proje üzeri. Siz çıkarıyorsunuz mesela istiyorsunuz projeyi, biz o şekilde devam ediyoruz yani.
Peki şunu sormak istiyorum. İşinizde zaman ne kadar önemli?
Hayır.
Çünkü teslimat işler oluyor biliyorsunuz, anahtar teslim.
Yani biz yapacağımız işlerde mesela o bir haftalık işe 10 gün, 12 gün süre veririz. Ama bir haftada 5 günde bitiririz yani.
Verdiğimiz sürenin.
Sözünü tabii daha önce bitiririz.
Peki gelelim kullandığınız ürünün kalitesine. Neler kullanıyorsunuz burada? Hangi ürünleri kullanıyorsunuz?
Biz MDF kullanıyoruz, MDF kullanıyoruz, birinci kalite kullanıyoruz hep. Mesela aksesuarda hep frenli menteşeler, mesela raylar, frenli raylar kullanıyoruz. Hep
İşinizde moda var mı? Modayı takip ediyor musunuz?
evet, kesinlikle yani biz yaptığımız şeyler hep mod oluyor yani.
Çok güzel.
Evet.
Peki şunu sormak istiyorum. Geçmişten bugüne kadar geldiniz.
Evet.
İleriye yönelik büyüme yolunda hedefleriniz nelerdir efendim?
İleriye yönelik işte bir işimizi geliştirmeye düşünüyoruz. Yani daha teknolojiye ayak uydurmak lazım, gerekiyor.
Teknolojide ne gerekiyorsa işte ona göre, ihtiyaca göre onu yapacağız yani.
Biz de onu yapacağız. Peki ne talep edilirse hepsini gerçekleştiriyor musunuz? Yani biz bunu yapamıyoruz dediğiniz oluyor mu?
Yani dekor üzerine hepsini yapıyoruz yani. Yapamadığımız şey yok dekor üzerine.
Bu anlamda da gerçekten iddialıyız diyorsunuz.
Evet. Evet.
Ne mutlu sizlere efendim. Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun diyorum ben.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Efendim, Mehmet Bey'den dekorasyon sektörüyle alakalı bilgiler aldık sizler için. Yolculuğumuza hız kesmeden devam edeceğiz ama nerede mi? Sürpriz olsun, izleyelim.